Her yıl bu anı bekliyorum. Yani fotoğraf sergileri olsun, başka etkinlikler olsun.
Sanat, kültür ve tarih tek bir noktada birleştirildi. Türkiye'nin en büyük festivali bu kez İstanbul'da start verdi.
Gayet güzel organize edilmiş. Hatta biz de şimdi öbürlerini merak ettiğimiz için yukarı tarafa doğru gidiyorduk. Yani çok güzel bir festival olmuş.
Türkiye Kültür Yolu Festivallerinin on üçüncü durağı İstanbul oldu. Şehirde sekiz günlük festival coşkuyla başladı.
Ben bu sene üçüncü defa katılıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Hem İstanbul'un tarihi mekanlarını görüyoruz hem onları ölümsüzleştiriyoruz. Dolayısıyla fotoğrafla o sanatın ortaya çıkması çok değerli.
Festivalin ilk durağı Atatürk Kültür Merkezi'nde sergilenen Eskizden Piksele Dijital Sanat Sergisi oldu. Ardından fotomaraton startı verildi.
Çok heyecanlıyım. Yani ben de ilk defa katılacağım. Fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Bu kadar fotoğraf severlerle bir araya gelmek benim için çok mutlu edecek. Çok güzel bir etkinlik.
Bu benim ilk maratonum. Çok keyifli. Bando takımı da ayrı bir neşe kattı.
Süper. Zaten heyecan olmazsa yapamazsın bu işi. Bir kare yakalamak yeter.
Etkinlikler vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gördü.
Heyecanla geldim. Koştura koştura çok beğendim. İnanılmaz bir ilham kaynağı oldu. Hem bizim için hem Türk gençleri için.
Geziyoruz, daha başlarındayız ama beğendik şimdilik. Tek tek bakıp inceleyip örnek alıyoruz.
Festival altı Ekim'e kadar ziyaretçilerini ağırlayacak.